Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bu motor bisiklet aldık. Sonra da bir yanda burada tekerlekler var. Burada isimler. Çünkü burada çok eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz. Evet.
Sonra burada açacak. Açacağız sonra bunu. Burada burada açıyor anne.
Buraya getirebilirsin.
Bu, tamam.
Gel burada açalım.
Hemen bunu açmamız gerek.
Evet, hemen açmamız gerek bunu.
Herhalde. Ama bunu şeyle burada kapağını aç. Ama bir makas yok.
Makas mı yok?
Evet.
Hemen bulalım makası.
Mutfaktaydı. Almış bana.
Ne çıktı içinden?
İçinden motor çıktı.
Aa, tekerlekleri var galiba bunun.
A- aramıyorum. Aramıyorum. Evet.
Tekerlekleri var, dönüyor.
Evet.
Aa, tekerlekler dönünce ışık çıkartıyor. Ay, çok güzelmiş.
Bak ışık çıkartıyor. Açarım mı?
Çıkartalım mı?
Çıkartırım.
Nasıl çıkaracağız bunu?
Var mı? Ben kırarım.
Tut bakalım.
Çıkardık. Ay kocaman.
Çıkardık.
Ah. Çocuk yere
Evet. Göktuğ'a sürpriz.
gidiyor. Gördün mü?
Bu da tutma yeri.
Evet, tutma yeri.
Evet.
Ve takarım yerine.
Takalım.
Hala deneyelim.
O vidalı ama bunu takamayabiliriz biz.
O vidayı.
Nasıl takacağız onu şimdi?
Ben takarım.
Sen takabilir misin?
Takamam.
Onu önce takmamız lazım.
Ama bu vidayı
Onu, onu acaba babaya mı söyleyelim taksın? Baba takabilir mi?
takabilir.
Ay, hemen bakalım. Hemen bakalım. Takalım onu yerine. Taktık mı biz onu yerine?
Evet.
Taktık. Evet, gidemiyor musun?
Giremiyor araba. Aa, gidebildi.
Şöyle deneyelim.
O
Deniyoruz.
giremiyor ki.
Ayağınla kaydırman lazım kendini. Yerden yapacaksın. Evet, öyle bak. Yerden kendini ittirmen gerekiyor.
Böyle yapıyorum bak.
Öyle mi yapıyorsun? Öyle gidemezsin ki. <laughs>
İzleme gör.
Göktuğ'un <laughs> scooter denemeleri. Öyle bak, evet.
Oraya gidiyor yani.
Olmuyor mu?
Oldu.
Geriye git bir daha, oradan tekrar gelmeyi dene.
İki bak geldi.
Oraya kadar gelebildin mi?
Anne kendi geldi.
Kendi mi geldi?
Evet.
Tekrar dene bakalım.
Anne geri kendi geldi.
Geriye git, tekrar dene bebeğim. Orada kaldın.
Anne geri kendi geldi.
Biraz daha geri git.
Anne bak aldı.
Oldu mu? Evet, bak öyle. Evet. Aferin, gidiyor yavaş yavaş. Başardın mı?
Başardım. Baba ben bunu başarıyorum.
Başarıyoruz değil mi? Beğendin mi?
Aa, lambaları da var tekerlerinin. O tarafa doğru sür, oraya doğru sür, oraya. Dönder bakalım.
Işıkları yanıyor.
Ve çocuklar yanıyor.
Şöyle yapalım.
Evet, ışıkları yanıyor.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Çevirelim böyle dur.
Işıkları yanıyormuş.
Aha.
Gidiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Diğer ayağınla itekleyeceksin böyle.
Hadi el salla arkadaşlarına. Arkadaşlar görüşürüz.
Bu.
Bebeğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.